Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Deliver at Cost, yani sevilmeyen kargocunun ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Oops.
Evet. Uy. <laughs> Çok zevkli. Tamam. Tamam tamam tamam. Sakince görev yaparak oynamam gerekiyor bu oyunu. Görev yaparak oynamam gerekiyor. Şuraya gitmem gerek. V D yazıyor. Ha, bu arada arkada değişik sesler geliyor olabilir. Onların nereden geldiğini video ilerleyen zamanlarında anlarsınız. Uy. Evet, su fışkırıyor. Belediyenin kara listesine alınmış olduk. Görev yeri nerede yalnız? Şuradan şöyle gideceğim. Buraya. İşaret, niye işaretleme yok ya? Neyse tamam. Şuradan yol çalışması varmış. Bize ne? Geçelim.
Oops.
Tamam. Ben yine aynı yerdeyim. Tamam, buradan U dönüş yapacağız. Buradan dümdüz gidiyoruz. Ha, bu arada arabayı boğabiliyoruz. Oyunda. Tamam, V D, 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 tamam. Ha, bir dakika, V D burasıymış.
Oh, damn.
Evet, merhabalar efendim, merhabalar. Araba, araba çalabiliyorum. Neyse, çalmayacağım, görev alacağım. Bu oyunun amacı sonuç olarak kargo dağıtmak. Değil mi? Kargo dağıtmak.
If I were in your shoes, I'd be making haste. Donovan has little patience for dawdlers, and neither do I. Call me on the radio for your next delivery.
Şimdi nereye gideceğim? Ya burada hiçbir şey yok. O zaman herhalde yukarı çıkacağım. Değil mi? Yok. En yukarıda ne var? Çok merak ettim. En yukarıda ne var acaba? Sandık.
This could prove useful.
Halat mı? Ne yapacağım ben halatla?
Evet. Yavaş, çok yavaş süren bir yeniden çıkmayla birlikte.
It's just a scratch.
<laughs> Gel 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 gel. Bam. Nereye gideceğim yalnız abi? Oyunda görev kalmadı. Soru işaretine gideceğim. Soru işaretine gideceğim. Tamam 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 değil tamam değil tamam. Tamam, güzel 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 güzel.
Got brakes?
Binaları da yıkarız. Hop on dolar cepleriz on doları.
Jeez.
Bir dakika. Aa!
For an eye.
Bir dakika. Benim otobüsü arabamıza vuruyor. Hakkın yok senin buna. Bunu yapmaya hakkın yok. Ben senin binanı yıkabilirim ama sen, sen benim arabamı beyzbol sopasıyla vuramazsın.
Eyes open!
Ezil. Nerede? Bu arada yaklaşıyorum soru işaretine. Şurada. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ha, bu arada hala da beni kovalayan birileri var.
Watch out!
Evet, bu oyunu ne kadar uysal, ne kadar sakin oynadığımı herkes biliyordur.
This is the mowing deck. Just a scratch.
Bu oyunu en sakin oynayan kişi de benimdir. Aksini de kimse iddia etmiyordur çünkü aksi yok. Bu oyunu en güzel oynayan kişi benim. Bir dakika. Tamam, <laughs> tamam, tamam. Ee, burada soru işareti vardı. Neydi bu soru işareti? Şurası mı? Bu ne? Phone booth. E, araba, ara, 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 arabam nerede?
Oops, sorry.
Otoparkta değil mi? He, otoparktaymış. Güzel. Bu arada arabaya sağdan binip sola geçiyoruz. Ha, kapısını çıkardım arabanın. Bak şuradan ışıklara yıka yıka gidelim ışıkları.
Oh,
Yıka yıka. Buralar bükülüyor sadece. Değil mi? O sadece yıkı, bükülüyor. Abi ben ne yapacağım yalnız abi? İlk görev bitince başka hiçbir şey yok yapacak. Soru işaretine gittik. Soru işaretinden hiçbir şey çıkmadı. Herhalde şimdi şu dürbünlere gidelim. Dürbün var mesela. Dürbüne gidelim.
Bir tane soru işareti. Neden ben gittim? Ben buraya gitmişim. Amacım ne bu soru işaretlerinin bulunduğu yerleri yıkmak mı? Ne benim amacım? Şu anda. Şuradan böyle. Heh, buraya geldim. Burası ne? Diyor. Yıkılması kolay bina mı burası? Bir binayı yıkmaya deneyeceğim. Acaba yıkabilir miyim? Gerçekten. Gerçekten bu binayı yıkabilir miyim?
Oha sen sen bir karakter satın alabiliyor musun?
E al o zaman.
Tamam.
Niye?
Hemen fazla. Benim yerime korktum anlamı. Yine nasıl olsa zaten çıkar.
Çıkmaz çıkmaz.
Bu en en çok istediğim şey geldi.
Ne? Ne geldi?
Amber Deadly Elkader Cadi düşmanı.
Oğlum ben ne yapacağımı hala daha bulamadım şu oyunda. Bu ne? Buraya patlatsam.
Bingo. What, the police? Uh, perhaps I drove a bit too carelessly.
<laughs> Polis benden daha zarar. Daha çok zarar verir. Baksana şuna. Polis benden daha çok zarar veriyor. <laughs> Ne yapacak bu? Sen büyüdüğünde beni mi yakalayacaksın? Sen büyüdüğünde beni... <laughs> Lan polis! Polis geliyor. <laughs> Ay geliyor. Geliyor yazık. Geliyor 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 geliyor. Arkadan ittir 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 ittir. İttir hocam ittir. Ne oldu, bana biber gazı mı attılar?
Stop right there! End of the road.
Nerede uyanacağım?
<sighs> I hope my mugshot turned out flattering.
Araba patlatmışız abi. Butabileceğim ne kadar zarar ziyan iş varsa yapıyorum. Bu arada. Ha bir dakika, arka tekerlek patlamış. Arka tekerleği.
Let's settle this.
Hop! Vurdurmam, vurdurmam, vurdurmam. Her neyse, bu arada şehir benden yine çekecek bayağı.
Ben geldim. Oğlum sen manyak mısın?
<laughs> Oyunda yapacak görev bulamadım şu anda. <laughs>
Asfalt sekiz. Bu Asfalt sekiz değil yalnız. Asfalt sekizde parçalayınca puan veriyor.
Ya buradaki amaç zaten kargo dağıtmak normalde. Ben kargoyu nasıl dağıtacağımı bulamadım. Şu anda böyle yapıyorum yani. Bence bir zararı yok mu? Bence bir zararı yok.
Za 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 za.
<laughs> Bir daha var ana ofise geri döneceğim ya. Ama sonra şu arabayı par şu arabayı parçalamak istiyorum. Hadi git. <laughs>
Oh, shit.
Evet. Evet, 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 evet.
Ha, biz kuleyi aldık tamam.
Golemi altına oynasam.
Tamam.
Oh my gosh!
Tamam, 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 tamam. Evet. Binaları yaka yıka gidiyor. Yaka yıka bina yıkıyoruz. Hop.
Ana kuleye doğru ilerleyebiliriz. Evrim elektro ejder. Orayı koru.
Ha bir şey diyeceğim. Clash, e, sana bir şey soracağım. Clash Royale'de şey e, kart kartların tamamen rastgele verildiği bir mod var mı? Mesela hiç kart al, mesela destendeki kartlar dahil değil. Mesela.
Evet var, çok fazla var. Çekilişli mücadeleleri var. Oyun sana rastgele kartlar veriyor. Ya üçlü çekiliş ve ikili çekiliş var. O, o iki veya üç kartın içinden seçiyorsun hangi kartı alacağını. Onun içinde süper çekilişli var. Süper kartlar var. Mesela süper mini pekka var. Her şeye tek atıyor. yüz yirmi bin hasarı var. Hatta, hatta kendine can bile
Yuh.
If I were in your shoes, I'd be making haste.
basabiliyor pankeklerle. Ama büyü, ama süper büyülü okçu var.
Donovan has little patience for dawdlers, and neither do I.
O da vurduğu her şeyi yaklaşık on saniye boyunca kendi tarafına geçiriyor.
Call me on the radio for your next delivery. Call me on the radio for your next delivery.
Ve buna prenses kuleleri de dahil. Ana kuleni açıyorsun bu şekilde.
Hmm.
Mesela süper okçular var, itiyor. Noel binicisi var. Görünmez oluyor. Ama tabii süper çekilişlinin gelmesi mesela yılda bir falan geliyor.
<laughs> I got deliveries to do.
Ben şu an yine etkinlik oynuyorum.
That might be just what I need.
İksir golemine şöyle ustalık gelmiş. O kadar çok ibne destesi kurdum ki. İksir golemine ustalık geldi. Mega şövalyede falan da ustalığım var.
Got a wrench?
Şu anki mesela ejderha avı var. Cehennem ejderhası, elektro ejderha ya da normal yavru ejderha arasından bir tane e, şey var. E, yumurta var. O yumurtayı kırınca ya yavru ejder ya elektro ejder ya da şey çıkıyor.
I should find my pickup truck before I use the radio.
E, adını unuttum. Cehennem ejderi çıkıyor.
Bu ara ben nasıl görev alacağımı galiba şu anda buldum.
Mesela bana elektro ejder çıktı.
Bakalım oyuna nasıl gidiyor. Şu golemi göndersen onun üç iksir.
Bende de elektro ejder var.
Çok az.
Gönderemem onu, büyük, onu büyük hata çıkaracağım.
Bu iksir golemin niye iksir bu kadar az lan?
Güzel. Çünkü e, iksir golemi ölünce rakibe iksir veriyordu ondan. Yani bir iksir golemini attın, iksir golemini tam, tam öldürürse dört iksir rakibe veriyor. İksir goleminin öyle bir sorunu var.
Oh, jeez.
Bu arada yine güvenlikler bizden nefret etti. Evet, şimdi radyo çalıştıralım.
Got another delivery for me?
Goblinler bu büyülü okçunun antisi. Aa, adamda mega şövalye varmış.
Evet, nasıl görev alacağımı buldum. Nasıl görev alacağımı buldum.
Za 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 za. Adamda mega şövalye varmış ve bizde e, şey var.
Resmi, te resmi tebriğini alırım bu arada.
Mini Pekka var.
Nasıl görev alacağımı buldum.
Dibini alacağız.
Bir de ben nasıl görev alacağım?
As.
Nereden görev alacağım ben? Küfür etme.
Çok fena geliyor abi.
I'm all set for the next delivery.
Tamam abi.
Tamam, start.
İlk kuleyi verelim. Sorun değil.
Winston, there is a customer with a parcel waiting for you outside of the
Biz zaten bir iksir golemi atağına
Ne ağır çekime girdi oyun.
Sunset Sip.
Heh. Şimdi Joy Sweets.
Valkyrie de tankladı kendisi.
Damn.
Abicim müthiş kullanıyor. Bakkal ehliyeti.
<laughs>
Ben bu maça saracağım ya.
My bad.
Eğer bulabilirsem bu arada videoda tam olarak senin küfür ettiğin yerlere sansür sesi atmayı planlıyorum.
Call the cops.
Ben sonuç olarak üç yaşında izleyebileceği, on sekiz yaşında izleyebileceği bir şey yapmaya çalışıyorum. Yani üç yaş için çok yararlı bir içerik. Ya, yani araba...
Zıplıyor ya bir de.
<laughs>
Drift, kamyonla drift atıyor adam oğlum. Ne, nesi yararlı amına?
Ya oğlum kamyon burada kaldı yalnız.
Kam
<laughs>
Çok yararlıymış reis be. Çok yararlıymış.
Aa, biraz yaka yaka gidelim.
Abi bu oyun bana her seferinde bak şunu sekseninci kere açıyorum. Bana para yedirtmeye çalışıyor.
Bu ne oğlum, bu ne?
Keşiş.
Oğlum o daha yok, yaşlı bir dede. <laughs>
İşte keşiş. Keşişler yaşlı olur.
Öyle bir şey mi var?
Sen, sen ben hiç keşiş görmedim ama keşişin ne olur?
Evet, arabanın bagajını, kaputunu, kap bagajını, evet, bir arabayı yan çevirdik.
Bekle Goblin Stein at.
<laughs> Bu arada beni polis tutukladı. Polis beni durdurdu bu arada oyunda.
Hadi cehennem ejderi gelin.
Evet. Videonun on dördüncü dakikasıyla daha yeni görev almaya başlıyorum.
Bu ne oğlum? Oo baba. Baba drift attı.
<laughs>
Başardı yani, başarılı.
Çok başarılı bir drift.
Harbiden bu arada başarılıydı. Kule yeni mi görmeye başlıyorum mal?
beş x'li karakter ne oğlum ya? Ejder'e benziyor.
Evet çünkü o bir ejderha.
Oh, jeez.
Elektrik ejderhası. Elektro ejderha. Çünkü iskelet ordusu orayı yiyemez.
Abi bir dakika, yanlış yoldan gidiyorum ben.
İskelet ordusu orayı yiyemez. Beni pek... Of, elektro ejder geldi.
Tamam.
Düz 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 düz. Düz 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 düz. Seviyorum şu elektro ejderi. Tam hata çıkacaktım biliyor musun? Tam hata çıkıyordum iksir golemiyle.
İyi, indirdim. Ağacı indirdim. Ee, geldik yokluğunu yapabilir miyim?
Anneyi harcamayalım, anne lazım.
Merhaba, merhabalar. <laughs>
Sahili de yok ediyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum. Oğlum. Sakin ol, atağa çıkacağım.
Tamam.
İskelet ordusu atıyoruz. Özellik bas, özellik bas.
Merhabalar, merhabalar.
Özellik basana kadar öldü.
Geldik yoktunuz, gidiyorum ben. Geldik yoktunuz, hadi görüşürüz.
Şimdi adam bizim bu kuleye saldırırken biz diğer kuleyi sökmeye çalışıyoruz.
Evet, motelleri yıkıyoruz. Çok güzel.
That's just a scratch.
Hey, over here.
Hadi abi, alır mısınız kuleyi? Veya biraz hasar verin bari.
Bana geliyor lan, beni ittirdi. Lan beni ittirdi.
Lanet olsun.
Bana ne ittiriyorsun? Seni.
Lanet olsun iksir golemi diyecektim. Yine bayağı hayvan gibi vurdu.
Oy, oy bak. Kanka bak bak bak. Kanka. Lan kaçtı benden oğlum. Kovalıyordu beni. Bekle. Diğerine yapacağım aynısını.
Şaka gibi ya. Özellik o kadar devam ediyor mu? Şu zımbırtının özü. Şu Goblinstein'de.
Kanka, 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 kanka.
O ne lan?
Kanka arabanın altında kaldı.
I should use the company car.
O ne?
Ya sen hiç illegal şey görmedin. Tamam giriyorum. Giremiyorum. Heh, buradaymış adam.
Hey, pal, glad you showed up. I just need you to load up this crate of fresh melons.
Bak abi, saldım ana kuleyi alsın diye. Yeter, bize ibne destesinden daha iyi bir deste lazım.
Don't believe a word that man tells you. Those fruits are far from fresh.
Bu ibne destesiyle olmuyor.
They stink to high heaven.
İksir golemi artı ayna işe yaramıyor.
He tried to fool me first, as if I wouldn't recognize inferior product.
Adama çok fazla iksir veriyoruz böyle.
Adama sekiz iksir birden veriyorum oğlum.
Honest mistake, miss. Someone must have pulled one over on me by selling bad produce.
Ama aynayı çıkarma bence. Mini Pekka'yı falan kopyalarsın.
Yok ayna. beş iksir veremem. Destede tam evrim yok diyecektim. Fark ettim, destede iki evrim var lan. Maksimum iki evrim oluyor zaten.
Nereye gidiyorsun?
Destesin, desteğin nesi eksik?
Heh.
Bingo.
İksir golemini de çıkar. Başka atak kartı koyalım.
Nereye gidiyorsun? Bu arabaya mı bineceksin?
Duvar yıkıcılar, madenci maden.
Hayır. Benim arabama binme. Ah.
Duvar yıkıcı artı madenci konuyor.
Hayır. Benim arabama bindi. O zaman bunun bedelini ödeyecek. Şimdi yiyelim arabadan.
Goblinleri çıkar.
Ben nereye gideceğim oğlum bu arada?
İksirciyi koy.
Oha! Kanka bina yıkıldı oğlum. Kanka nereye? Şu an buraya park etmem gerekiyor.
Tamam, böyle deneyim. Geçen ibne destesi oynuyorduk. Şimdi yetenek destesi oynuyoruz. Yetenek destesini oynamak zor oluyor. İsminden belli zaten. Yetenek destesi.
Yani sen de olmuyor iş.
Evet, ben de genelde yok. Ama ben yine de yetenek destesi oynuyorum.
Load cargo.
Of, biz aldık son anda. Son anda aldık.
Aa, buraya mı tırmanıyor? Buradan tırmanılıyor mu? Tırmanılıyor mu? Yok artık.
Mini Pekka vurabilir mi?
Yok artık.
What melon?
Kank. Oğlum patatesler düştü. Heh. Bunlar karpuz. Evet, karpuz götürüyoruz.
Hey, buddy, what's your name?
Winston, at your service.
Bir dakika.
Tamam, madenci vuruyor, madenci
Benim slogana ihtiyacım var.
Pleasure to meet you, Winston.
vuruyor. Madenci
Benim bir slogana ihtiyacım var.
First off, I need you to drive to Sunkist Farms.
Abi sen lan karpuzlar düşüyor.
dört, beş, altı, yedi.
Karpuzlar düşüyor. Bir dakika.
yedi kere vurdu.
Bir dakika. Bir dakika, bu karpuzları götürmem lazım. En az yirmisini götürmem gerekiyor. Yani taşta yani demek oluyor ki bu drift atamayacağım.
Whoop, I bought these melons for cheap. Never mind what the old broad says.
Ama ama bu adam ezemeyeceğim anlamına gelmiyor.
We'll find a buyer.
Ya da bina yıkamayacağım.
Just you wait.
Yoksa geliyor mu?
Tamam, bende avcı var. Adamda balon var.
Gelmiyor. altmış üçte ben bu seriyi kapatırım. Lan yirmi sekize düştük bir anda. altmış üç tane karpuzum vardı, yirmi sekize düştüm. Nasıl düştüm? Tamam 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 tamam.
İmpek atalım. Sakın vurmasın kuleye. O kuleye vurmaya başlarsa hayatımız kayar zaten.
Yikes!
E, videodan daha çok bu arada senin Clash Royale videona, <laughs> senin Clash Royale oyununa odaklandı herkes.
Aa, ben niye iskelet ordusu attım? Ben malım. Atar çıkalım bari de bir şey vurmuyoruz ama neyse.
There's nothing wrong with these fruits that can't be fixed with a bit of
Şu görev bitsin var ya, videoyu
Adam
razzle
kapatırım.
iki kulemizi de alacak.
dazzle.
Aha. Neydi? Neydi lan? Böyle bir şey. Ha, Jurassic Park'a geldik.
Yalnız adam buradan ana kuleyi de alacak.
Dinozor da olsa var ya tam Jurassic Park.
Ne?
Dinozor da olsa var ya tam Jurassic Park.
Ne alaka?
Ha, orman işte.
Orman demek Jurassic Park mı demek?
Ha, bana öyle geliyor. Hayır, bana çarpma. Bir tane daha karpuzum gitti. Hayır. yirmi dört karpuzum kaldı sadece.
Şu tavuğa bayılıyorum ya. Çok güzel.
Damn.
Hayır. yirmi dört tane karpuz kaldı sadece. En az yirmisini götürmem gerekiyor. Teslimat.
Za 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 za. Anti geldi, anti geldi, anti geldi.
Oğlum kamyonculuk ne zor işmiş.
A buddy of mine works here.
Heh, getirdim.
Says I can borrow their pesticide washer.
Haklısın, anti geldi.
No problem.
Hop be.
Drop them.
yirmi tane şu an. Tam yirmi. Oyunun tam olarak benden istediği şeyi yaptım. yirmi tane karpuz var. Ne yapacak bunlar? Meyve suyu mu yapacak?
Bingo.
Karpuz suyu.
Watch the melon.
Böyle makine yok dünyada.
They're going through. Hurry up and catch them.
Yok abim, too much. Öldürmeyerek de son bir kere daha atalım.
Jeez.
Bu ne oğlum, ne oluyor?
Ne bileyim.
Aa, karpuz alıyoruz.
Böyle karpuz mu alınır? Kaç tane gelir buraya?
Çok. Yetenek destesi olmuyor.
Hadi oğlum, hadi abi. Daha fazla yükselrsem ben drift atamam.
That takes care of the smell. Next stop is Dave's
Bekle,
altmış dört tane karpuzumuz var.
Docks.
Hiçbirini düşürmeyeceğim.
bekle müthiş bir deste yap.
Hayır, bir tane karpuz düştü. Hiçbirini düşürmeyeceğim dedim ve bir tanesi düştü. Olamaz.
Bak müthiş bir deste yapacağım şimdi.
Oh.
Arada demin drift atmıştım abi geçerken. Bütün karpuzlar düştü. Evet, drift atsam bütün karpuzlar düşer mi? Deneyeyim mi?
Defansif, kraliyet makinesi, silahşör,
Bir dakika, denize düşersek ne olur ya? Denize düşsek ne olur? Abi döndüm. Döndüm gidiyorum. Döndüm gidiyorum.
Bak yapacağım taktiğe bak.
Beni kimse durduramaz. Her dönüşümde bir karpuz azalsa da beni kimse durduramaz. Port Bella'ya giriş yaptık.
Bekle, yapacağım taktiği bekle.
Don't drop them.
Geri.
Şurası bir kırılsın.
Damn.
<laughs>
Şuraya bir öfke. Adam mega şövalye attı.
Payback o'clock.
Şu an iksireceğiz.
Abi gelme arabama gelme, arabamda karpuz var.
<laughs> Hadi, hadi, hadi. Ulan hiç bir tane mi vurur ya?
otuz dörde düştük. Ah!
Çalış da artık çalış.
Hey, watch it.
otuz ikiye düştüm senin yüzünden.
Adam log bait oynuyor diyeceğim.
You park the car under the outlet and give it a good spritzing while I go talk to my buddy, the foreman.
Mega şövalye ne alaka?
Biliyorum sen nasıl gidiyor?
Bok gidiyor gel.
Yeniliyoruz.
Az önce taktiğim işe yaramadı çünkü.
Hey, Freddie, old buddy, how's the missus? Come on, Winston, get going. I can only keep him distracted for so long.
<laughs> Ayna ne işe yarıyor?
Bir seviye üstte kullanılıyor. Hayır. İki farklı kuleme ilerliyorlar.
Ah. Hayır. Hala otuz bir tane karpuz benim sorumluluğum altında.
Ooh, yikes.
Hepsini düşüreyim mi? Ben düşürsem ne olur belli sayıdakini. Düşürsem acaba ne olacak?
Ne eyvah oğlum. Hı, bekle. He, yapacağım taktiği izle şimdi bak. Kesin mega şövalye atacak. Çok eminim mega şövalye.
Hayır. Heh.
Mega şövalyeyi oraya attı.
Zaten iki kulen gitmiş ya zaten. Buradan baş döndüremezsin.
Evet, sadece amacım o kuleyi almak. Ve onu da alamadım. Allah kahretsin. Aa, aldım.
Aldın ya.
Aldım.
Aldın ya.
<laughs> Vallahi aldım. Ne kadar kazanamasam da bir kuleyi kopardım en azından bu taktikte. Bu taktik de o e'lik taktiğidir bu arada. Ben bunu çok gördüm. İkili oyun modunda şey yapıyorsun böyle. Herkesin destesinde ayna, klon, bir de iskelet fıçısı veya şey oluyor. Ee, bak ayna, klon, öfke, iskelet fıçısı veya duvar yıkıcı.
Oh, this should come in handy.
Bunları alıyorsun, tamam mı?
Hı.
İkisi de aynı anda sadece bir yere.
Oy.
Ee, önce iki kere onları atıyor.
He.
Sonra aynalıyor. Sonra klonluyor. Hatta klonu atıp aynayı klonuna basıyor.
Look at that marvelous shine. Now, bring them over to the Sunset Sip.
O da öyle taktikler de var. Aynayı klona basmak.
Hayır.
It's just a scratch.
Hayır. Hala bu karpuz benim güvencem altında. Lan video yirmi dört dakika oldu. Ben bunu bir de editiyle kurgusuyla falan uğraşacağım.
Yanımdaki arkadaşa zarar. Benim için sıkıntı yok. İlk kaydımı zaten o böldü. Ama iyi yani, iş yapar kanalda.
Hadi. Ya.
Kastamonu, Taşköprü, Sarımsak geldi. yirmi tane kaldı bu arada. yirmi beş.
Lan o kuleyi nereye verdin?
Abi artık bu arada teslimatı yapabilir miyiz? Yetiştirebilir miyiz tam olarak?
Brakes?
Hayır. Düşüyor düşüyor.
Yok artık ben yine de öldü.
Abi teslimat niye bitmiyor? Hızlandıracağım. Ben sonrasını hızlandırıyorum bu arada videoda.
Var.
Bitti mi görevi?
Şimdi güzel. Şimdi küçülse
Artık bitsin ya görev.
Oh, now these look excellent.
fazla artı da çıkacak.
Thanks a bunch, partner. I'll probably...
Hele şükür bitti. Bu arada evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz.
Just a scratch.
Kendinize iyi bakın. Yarın okul var.
I should hurry back till we deliver.
Bay bay.